Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güne ceek ile uyandık. Ceek yatırımcısı mutlu uyandı. Aslında bu tarz karları işte görüyorduk kripto paralarda ama 7-8 aydır hasret kaldığımız bir şekilde ceek muhteşem bir atak yaptı. Şu an market cap'ta ilk 100'e girmiş durumda. Son bir ayda 3 katına, neredeyse 3 katına yükselmiş durumda. Dipten alanlar belki de zararlarının birçoğunu kapadılar ceek yatırımları sayesinde. Peki neler oluyor? Neden bu kadar yükseliyor? Aslında son bir video yapmıştım ceek ile ilgili, genelde olumlu ama birkaç olumsuz durumdan birazcık onlara da değineceğiz. Ve bu arsa satışı ne demek? Bizi neler bekliyor? Birazcık bakacağız. Biraz rüzgarlı hava, o yüzden de ses gelebilir. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Yarın 5 gibi tam 23 saat falan kaldı benim saatime göre. 23 saat sonra falan arsa satışları başlıyor. Bunu ilk aşamada biz bireyseller değil de kurumsallar alabilecek. Sanırım bu arsaları gelip ceek sitesine gelip şurada Ceekland'a girdiğinizde sizi bir Medium sayfasına yönlendirecek. More info dediğinizde burada ayrıntıları görebileceksiniz. Burada bir blok type'lar var. Onun dışında arsa tipleri var. Bu arsaların özellikleri, büyüklükleri, işte nelerine göre değişiyor, işte boyutlarına göre değiştiğinden bahsetmişler. Enderliklerine göre değiştiğinden bahsetmişler. Onun dışında tabii Twitter'da da bir ceek rüzgarı esiyor. Şunu söylemem lazım, ceek rüzgarı esiyor ama bu global bir rüzgar değil. Türkiye'de birazcık fazla esiyor diyebilirim. Ancak KuCoin'e baktığımızda da mesela KuCoin de bugün bir yayınlama yaptı. Aynı zamanda ceek bir roadmap de açıkladı. Bugün işte yani yarın 22-23 saat sonra arsa satışları başlıyor. Ondan sonrasında Q3'te yani yine önümüzdeki 2-3 ay içinde market entegrasyonları olduğunu, NFT Marketplace'ini açtığını, sonrasındaki yılın son çeyreğinde de işte yaratıcılar için bir stüdyo açacağını, işte Metaverse Akademi kuracağını, işte arsalarla ilgili gelişmeler olacağını, sonra 2023'ün ilk aşamasında ise yine gelişmelerden sonra aslında 2023'ün ikinci çeyreğinde burada şu son kısımlar gerçekten heyecanlandırıcı ve aslında erken gelen kısımlar. Yani bir sene bile olmadan 6-7 ay sonra Meta Oculus ile entegrasyon, yani Facebook'un gözlüğü ile entegrasyon, sonrasında da Microsoft ile Marketplace açacaklarını söylüyorlar. Bunlar ciddi ciddi gelişmeler, heyecanlandırıcı gelişmeler. Peki neler olur? Arsa satışından sonra bu beklenti karşılandıktan sonra fiyat düşer mi? Birazcık oralara girelim. Şimdi aslında normalde 1 dolarları geçmişti ceek zamanında. O zamanlar tabii bu kadar borsada listeli değildi ve piyasada kötü bir hal aldı ki ceek de bundan nasibini almıştı. %95'ler kadar düşmese de %80'lerin üzerinde bir düşüş sağlamıştı. Ama dediğim gibi son bir ayda muhteşem bir yükseliş sağladı. Hatta son bir ay değil de 1,5 ay dersek de 4 katından fazla yükseldi ceek. Destek olarak aslında tamamen temel haberlerden oluşacak.
bir grafik var diyebiliriz. Tabii ki de şu aşamalar 0.40 civarı birazcık kısa vadede destek olarak çalışacak gibi görünüyor. Çünkü burada şey de var, hani beklenti fiyatlanır mı? Hani arsa satışından sonra düşer mi? Arsa satışlarının ceek ile olacağını unutmamak lazım. Burada mesela bir Bloktopia blok esintisi de var arkadaşlar. Mesela şöyle bir tam ekrandan çıkalım. Burada bir blok esintisi de var ama artık burada şöyle bir fark olduğunu kesinlikle söylemem lazım. Blokta mesela blok alan, bloğun içinden arsa alan kişiler genelde işte Binance aldı, KuCoin aldı, işte Sand aldı, Mana aldı falan filan. Ama buraya baktığımızda daha farklı kriptonun dışındaki kurumsallardan da alım gelebilir. Bu çok ciddi bir hype yaratabilir. Bu işin pozitif kısmı. Bu olmaya da bilir. Burada bir geri durmak lazım ve şu an bu hype'ın çok Türk usulü olduğunu da söylemem lazım. Ancak eğer bu globale yayılırsa gerçekten Ceek'in fiyatlarını buralarda göremeyebiliriz. Bir kısma daha değinmek gerekirse bu CEO'larının attığı fotoğraflarda arkada Nasdaq kısmını görüyoruz. Bakın Mary Hanım'ın attığı videoda fotoğrafta arkada Nasdaq kısmı var. Yani bu tabii ki de kesin bir haber değil ama Ceek'i gidip ileride Nasdaq'ta listeli görürsek bu da kripto paranın fiyatını garip yerlere götürebilir. Ceek'in hype'ının Türkiye içinde kaldığından bahsetmiştim ama bakınca işte KuCoin'in hatta burada bir LTV'de mı? ApeSwap'ın mesela Binance Smart Chain'in de böyle paylaşımları olmuştu. BSC Scan hesabının da bir paylaşımı olmuştu. Ve bakın burada CoinMarketCap'ta da ilk 100'e girdi. Geçen hafta 150. sıradaydı ceek ama şu an ilk 100'e girmiş durumda ki bakınca arkadaşlar ilk 100'ün çok üstünde olması lazım. Yani bakınca şöyle bir CoinMarketCap'a da girelim. Ya CoinMarketCap'a girince buradaki projelerin mesela bu ceek Microsoft'la Facebook'la masaya oturmuş bir proje. Buradaki bakınca mesela Litecoin kimseye bir faydası olmayan bir proje. Monero dinozor kalmış. Hani ne yaptığı belli değil. Bitcoin Cash zaten tamamen saçmalık. Ethereum Classic yani bir işe yaramayan proje. Bunların hepsinin geçeceğini düşünüyorum ben Ceek'in eğer bir hata yapmazlarsa. Ben o yüzden arsa satışından sonra eğer Bitcoin'de bir düşüş olmazsa ki Amerikan borsaları bugün çok negatif açmasına rağmen Bitcoin bence gayet iyi dayanıyor. Endekse rağmen, güçlenen dolara rağmen Bitcoin gerçekten çok iyi dayanıyor. Bitcoin gayet iyi dayanıyor. Ben Bitcoin tarafında da bir düşüş öngörmediğim için açıkçası arsa satışları başladıktan sonra cidden bir düşüş beklemiyorum ki hatta 0.40'ın geçip 45'lere artık ulaşacağını, hatta 50'lere kadar gelebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ceek'i şu an için satmak için bir neden olmadığını düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim. Eğer buralardan aldıysanız Bitcoin ne yapar ne eder, hani Bitcoin'de kötü bir haber olur mu acaba diyerek belki de arkadaşlar kar satışı alabilirsiniz. Düşüklerden aldıysanız ama yüksek yerden maliyetlendiyseniz bence şu an için satmak için bir neden yok diye ekleyeyim.
Roadmap'ten bahsettik. Arsa satışından bahsettik. Arsaların galiba minimum bir yerde okumuştum 5000 ceek gibi bir fiyatı olacakmış. Ki bunun da aslında fena olmadığını düşünüyorum. Bir de şu kısmı da önemli bir kısım bence. Ben kendimi mesela bir şirket görevlisi olarak düşündüğümde ben 10 bin, 20 bin, 30 bin dolarımı Ceek'ten arsa almaya açıkçası böyle orta ölçekli bir şirket olarak düşüneyim kendimi ya da büyük ölçekli bir şirket olarak düşüneyim. Ben sırf reklamından dolayı, marketinginden dolayı gider arsaya alırdım. Ben böyle düşünüyorum. Benim gibi düşünen marketing manager'lar da olacağını düşünüyorum. Ben açıkçası yarın arsa satışlarında garip şirketlerin alım yapabileceğini düşündüğüm için umutluyum ve yarın 0.40 direncini geçip artık 0.46'lara sonra da 0.50'lere ceek'te geleceğimizi düşünüyorum. 0.50'de ben dün enflasyon verilerinden sonra düşük miktardan maliyetlendiğim için de 0.50'lerde birazcık kar alışı yapıp pusuya da geçebilirim diye ekleyeyim. Beni Twitter'dan takip edin. Twitter'da sık sık paylaşımlar yapıyorum. Telegram kanallarım var. Videonun altında 3 tane Telegram kanalı olacak. Onlara da gelirseniz Ayhan Kayan kanalında muhabbet sohbet ederiz. Ne yapacağız, ne edeceğiz konuşuruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.